Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün on Şubat iki bin yirmi iki. Bugün Nissan Kuzey Otomotiv'deyim. Nerede yazıyor Kuzey? Buradayım. Yeni Bosna'dayım. Gayet güzel bir konuğum var bugün. Arkamdaki görmüş olduğunuz yeni Nissan Qashqai'yi ilk önce inceleyeceğiz. Ondan sonra test sürüşüne çıkacağız. Videoyu beğenip kanala da abone olmayı, Instagram adreslerimizi de takip etmeyi unutmayın. Gelin hep beraber önce Nissan Qashqai'yi bir güzel inceleyelim. Neden tercih edilmeli, neden edilmemeli, bunlara bir bakalım. Ondan sonra da test kısmına geçelim. En çok heyecanlandığımız nokta. Gelin hep beraber yenilenen Qashqai'ye bakmaya başlayalım. Karşınızda yenilenen Nissan Qashqai. Öncelikle önceki nesil Qashqai'nin, yani şu kasa Qashqai'nin kumandasından mevcut burada da. Şöyle açayım. Onun haricinde şöyle arabanın etrafını bir gezelim. Platinum Premium versiyon, yani Qashqai ailesinin en full versiyonu, öyle söylemiş olayım öncelikle sizlere. Bu arabada ne var? Far yıkama var. Ön arka park sensörü, şerit takip asistanı, adaptif cruise kontrol gibi pek çok özellikler var. Ama benim dikkatimi öyle bir özellik çekti ki, sırf yani birkaç tane özellik tabii ki dikkatimi çekti ama şu özellik için bile birkaç dakika sonra aracın iç kısmına geçtiğim zaman söyleyeceğim özellik sayesinde bile benim C S U V sıfır bir otomobil alacak olsam Qashqai'yi almama sebep oluşturacak bir durum. Onu söylemiş olayım. Bu arada dört yüz kırk üç litrelik bir bagaj hacmine sahip araç. Şöyle ayağımızı algılıyor mu? Ona da bir bakalım. Muhtemelen bu özellik olması lazım ama algıladı bile. Bagaj doluymuş. Şöyle ama dört yüz kırk üç litrelik bir bagaj hacmi var. Neden bagaj hacmi tekna... Şöyle tekrardan deneyelim. Düt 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 etti. Geri görüş kamerası. O olayı tekrar göstereyim istedim. Bagaj vakumlu elektrikli bagaj kapağımız var. Şimdi Tekna pakette beş yüz dört litrelik bir bagaj hacmi var. Burada dört yüz kırk üç litrelik bir bagaj hacmi var. Skypack pakette ise dört yüz kırk dokuz litrelik bir bagaj hacmi var. Neden bu aradaki farklar var?
Tekna pakette stepne yok. Burada stepne var. Neden Skypack ile Platinum Premium arasında altı litrelik ufak da olsa bir fark var? Bu fark, bu araba dört çeker olduğu için bağımsız süspansiyon kullanılıyor ve arka süspansiyonlar da haliyle bağımsız olduğu için biraz daha yer kaplıyor. Normal diğer versiyonlarda dört çarpı iki versiyonlarda da arabada torsiyon kullanılıyor. O yüzden bagaj hacminde bir beş altı litrelik bir oynama söz konusu. Onun haricinde on dokuz inçlik böyle jantlarımız mevcut. Ve jantlarımız gayet güzel, detaylı zaten çekim yaptık. Onun haricinde Qashqai'nin arka baş ve diz mesafesini ben size söyleyeyim. Uzaklaştığım için, uzaklaşıp gidip geldiğim için araba etrafında beyin karışıyor. Çocuk kilidi de var hatta araçta. Şöyle şuradan direkt kilidi açayım. Daha demin ben de açamadım çünkü ilk arabaya binerken. Koltuklarımız böyle. Deri. Ortalar delikli. Baklava dilimi tipinde koltuklara sahip. Benim malzemeler tabii ki burada her zaman olduğu gibi. Ortada kol dayanağımız var ve cam tavanımız var. Panoramik cam tavan ama açılmıyor. O noktaya değinmek istedim. Arka tarafta camımız fabrika çıkışlı karartmalı olarak geliyor. Burada fırça detaylı trimlerimiz mevcut. Piyano bile kaplamalarımız mevcut. Ve arkadaşlar burada deri kaplamamız da var. Bu deri kaplamalar benim çok hoşuma gidiyor. Kapı yanlarında, torpido üstünde, torpido üstünde deri kaplama var bu arabada. Onu da söyleyeyim. Bu arada şöyle benim Qashqai'de çok sevdiğim bir özellik. Şu araba için söylüyorum artık, çok sevdiğim, aşık olduğum bir özellik. C S U V'de olması gereken bir özellik. Çift elektrik, çift hafıza. İki koltukta da hafıza ve elektrik desteği sunuyor artık Qashqai'ler. Onun haricinde size yenilenen Qashqai'nin şöyle de bir avantajını söylemek istiyorum. doksan derece açılabilen kapılar, değişen sürüş dinamikleri ve gelen teknoloji, artan bagaj hacmi, bunlar gayet güzel özellikler. Ve Bose ses sistemi sunuluyor araba üzerinde. Onu da belirtmek istiyorum. Yine burada deri kaplamalar mevcut ve aynalarımız katlanıyor. Buradan hafıza seçeneğini yapabiliyorsunuz. Hafıza ayarlama yapabiliyorsunuz. Arabanın içerisine gelelim şimdi. Yenilenen Qashqai'nin Bose ses sistemi var. Bose ses sistemi gayet güzel bir ses sistemi. Ben seviyorum. Bose, Harman Kardon, Focal.
Nissan Juke'da da Bose kullanıyor. Qashqai'de de Bose kullanıyor. Eski versiyonlarda da vardı. Hatta Bose Edition diye de bir versiyon vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şerit takibi ile ilgili bir tuş. Adaptif cruise kontrol var. Sesli komut verme asistanımız var. Hayalet ekranımız var. Şimdi hatta yarım kontak yaparak şöyle ekranı görmenizi istiyorum. Arabamız yedi yüz üç kilometrede. Şöyle de bir dijital klimamız var. Ön iki koltukta <laughs> ısıtmamız var. Abi araba, abi araba araba. Onun haricinde burada otomatik park özelliğimiz var. Direksiyon ısıtmamız var. Cam rezistansımız var. Yani araba C S U V segmentinin en iddialı temsilcilerinden birisi. Ben mesela üç bin sekizde hatırlamıyorum bir ısıtma falan. Açayım mesela. Bastım mı? Belli bir şeyi algılayınca mı açıyordu acaba? Kontak falan mı gerekiyor? Bilmiyorum. Kurcalamayayım arabayı. Multimedya ekranımıza da bakalım. Şimdi buradan map diyeyim. Haritaya bakalım direkt. Dokunmatiği güzel. Menü. Araba güzel ya. Qashqai. Ve logolu selamlaması da vardı da. Onun haricinde kararan iç dikiz aynamız var. Ve panoramik bir cam tavanımız var. Cam tavanını da göstereyim son olarak. Ve dört camda tek basmada açılabilir özelliği var. Cam tavanını da göstereyim. Panoramik cam tavan. Ama açılmıyor, tek parça. Olay bu. Qashqai'de gayet güzel olmuş. S O S ilk yardım sistemi var. Onun haricinde far yıkamamız var. Hmm. Far yıkama nasıl şey yapılıyor tam bilmiyorum. Aydınlatmaları görmenizi istiyorum ama. Aydınlatmalar mükemmel. Şu hatırlatıcı yapıyor. Ve hafıza olduğu için de ileri geri gidiyor. Ve elektrikli bel desteği de var. Abi Qashqai dolu dolu bir araba olmuş. Onu söyleyeyim size. L E D dörtleri gördünüz.
Şu anda aydınlatmaları görüyorsunuz. Abi üç yüz altmış kamera paketi var. Onun haricinde aydınlatmalarımız L E D. Abi araba araba <laughs> olmuş ya. Qashqai zaten çok güzel bir S U V de. Yani ben şu anda bayıldım. Tek kelimeyle öyle söyleyeyim. Onun haricinde çift renk seçeneğiyle satın alabiliyorsunuz. Hmm, burada siyah beyaz tercih edilmiş test aracında. Satin gri'de tavan rayı ve şurada da köpek balığı anten alınmış. Katlanır aynalarımız mevcut. Kör nokta uyarı sistemimiz mevcut. Onları söylemiş olmak istiyorum ve arabanın içerisine atlıyorum ben de artık. Şöyle de basınca direkt hafıza yapıyor. Katlanır aynalarımız var. Tekna pakette bile var katlanır aynalar. Onun haricinde üç kademe koltuk ısıtmamız mevcut. Otomatik park vesaire, bunlar tabii ki Qashqai'nin güzel özellikleri. Onun haricinde Xtronic şanzıman ve buralar yine temel olarak standart. Böyle fırça detaylı geliyor. Ve burada modlar görüyorsunuz. Peugeot'daki grip kontrol gibi burada da Nissan'da da modlar mevcut. Burada bu modlar sayesinde aksiyondan aksiyona koşuma, aksiyondan aksiyona koşuş gerçekleştirebilirsiniz. Onun haricinde benim elimde eğer ki müzik bulunsaydı tek cihazla geldim. Tek cihazla gelmiş olmasaydım mutlaka bir müzik denemesi de yapardım. Ama bu da size sözüm olsun. Onu söylemiş olayım. Bu arada ön tasarımda şöyle daha büyümüş bir Qashqai görüyoruz. Şuradan mesela görebilirsiniz aradaki farkı. Şöyle yapayım hatta. Bu eski kasanın makyajlısı, bu da yeni kasanın yeni kasası. <laughs> Öyle söyleyeyim. Onun haricinde şurada bir detayımız var. Burada da Qashqai yazıyor. Ön tarafta iki tarafında da böyle detayımız mevcut. Bu standart olarak Qashqai üzerinde geliyor. Bu da güzel gözükmüş. Onun haricinde ben ne söyleyecektim? Onun haricinde ben bir şey demeyecektim. Hibrit desteği var. on iki voltluk bir hibrit desteği sunuyor araba. Elektronik bagaj kapağımız var. Ve elektrikli bagaj kapağımız da artık gelmesi gereken bir olaydı ve geldi. Çok da memnun etti. Gayet de güzel, fonksiyonel bir araba olmuş aslında Nissan Qashqai. Benim buradan anlatabileceklerim, aktarabileceklerim bu kadar. Yaklaşık bir beş altı dakikalık da kısa bir test sürüşü gerçekleştireceğiz Qashqai ile birlikte. Qashqai ile birlikte test sürüşüne gelin geçiş yapalım. Neden tercih edilmeli, neden edilmemeli onu söyleyeyim. Bir sorumuz vardı, o soruyu da cevaplamış olayım. Abi Qashqai neden tercih edilmeli? Artan teknoloji.
doksan derece açılan kapılar zaten söyledim daha demin. Elektronik bagaj kapağı, vakumlu. Onun haricinde şu özellik zaten beni benden aldı. İnanmayanlar belki olur haliyle C S U V'de yok. D S U V Kodiaq'ta bile nadir gördüğümüz bir özellik. Ki ben uzun zamandır göremiyorum. Yeni gelen Sportline versiyonunda bile yok. Burada C S U V segmenti temsilcisi bir Qashqai'de olması beni acayip derecede cezbetti. Qashqai'ye böyle kalbimden vurulmuşa döndüm Qashqai'yi görünce. Bunlar ve ekonomik bir üç yüz elli sekiz hibrit destekli motor ve dört çeker olması. Farklar bunlar, tercih edilme sebepleri bunlar. Ve şunu söyleyeyim. Şurada malzeme kalitesi böyle yumuşak ama kaliteli bir plastik. Ve burada plastiğin üzerine deri kaplama. Nissan bu olayı son iki modelinde hem buradaki Juke'da, şu kırmızı Juke'u da incelemiştik, oradan izleyebilirsiniz. Linki de yukarıya bırakacağım. Hem yeni Juke'da hem de burada acayip derecede iç tarafta şu torpidoda ön göğüste acayip derecede başarılı işçilikler çıkartıyor. Ma-, iç malzeme kalitesi olarak. Ya ben şu şunu C S U V bir arabada görmedim. B S U V temsilcisi bir arabada Alkantara kaplama torpido görmedim. Onun haricinde şurada da yine karbon detaylarımız mevcut. Şu şekilde karbon detaylarımız yer alıyor. Gelin hep beraber Nissan Qashqai ile birlikte teste çıkalım. Malum iş çıkış saatine yakın olduğu için İstanbul trafiği saatimiz dört. İstanbul trafiği biraz yoğun olur. O yüzden fazla da riske atmayalım. Gelin hep beraber yeni Qashqai ile birlikte test sürüşüne çıkalım. Araç dört çeker.
Evet. Dört çeker.
Of. Hı, hı, gitme.
Hafızalı ya.
He. Şu anda umarım yine iyidir. Sağdan
Ha, sağdan devam edeceğiz.
köpek varmış. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün on Şubat iki bin yirmi iki Nissan Kuzey Otomotiv'deyiz zaten. Daha demin de videoya giriş yaptık da aslında sıralama olarak öncesinde aracı test ediyoruz, sonra <laughs> videoyu çekeceğiz. Ama video sırası, montaj sırası tam tersi olacak. Xtronic şanzıman araba. Nissan'da standart zaten. Ve yani <laughs> Qashqai zaten ağır, oturaklı bir araba. Benim de çok sevdiğim bir araba. Ve Xtronic şanzıman hani zincirden ibaret olması da güzel. Öyle sert bir araba değil yani.
Ve Platinum Premium versiyonda multimedya ekranı zaten var. Hayalet ekran geliyor ve ya C segmenti S U V'lerde. Buradan nasıl gideceğiz?
Tabii. Düz devam edeceğiz.
Ha, düz ileriden belediye binası.
Ha, ileriden sağdan.
C S U V arabalarda gelmesini çok istediğim ve her C S U V full versiyonlarda eleştiriye maruz kalan, kalan eriş
Lan lan karşı kırmızının koşu kı, ka- karşı komşunun kızı düşüyor lan. Lan lan içeri. Ah.
A few moments later.
diyemedim. Eleştirime maruz kalan bir özellik de ohohoho. Ön iki koltukta elektrik ve hafıza desteği. Qashqai'de bu özelliği satın alabiliyorsunuz. Bu arabada mevcut Platinum Premium versiyonlarda. Onu söylemiş olayım. Bu araba ayrıca dört çeker, bir üç yüz elli sekiz beygir ve on iki voltluk bir mild hibrit desteği sunuyor ve abi ya şu Qashqai'ye bayılıyorum. Şöyle gidişi var arabanın. Kendine hayran bırakıyor. Ben seviyorum <laughs> Qashqai'yi, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu araba dört çeker olduğu için de tabii ki bağımsız süspansiyonlar var. Arkada torsiyon yok. Design Pack, Sky Pack ve Tekna paketlerde olsa bu üç pakette torsiyon bulunuyor arabalarda. Ama burada bağımsız süspansiyon bulunuyor. Tır vardı ya, o yüzden basayım dedim.
Hı hı, aynen.
<laughs> Kasisi de görüyordu. Bağımsız süspansiyon bulunuyor. Bu da gayet güzel bir olay. dört çeker olmasını sağlıyor. Bağımsız süspansiyon biraz daha yer kapladığı için yaklaşık beş altı litrelik bir bagaj hacmi kaybımız da oluyor maalesef burada. Ama yine bagajımız da geniş. Zaten bagajı da görmüş oldunuz sizler de. Koltukları rahat. Sürüş anlamında gayet güzel yani. Başarılı bir araba. Ben şu şöyle bu böyle diyemeyeceğim. Bir önceki nesle göre zaten on numara. Buradan nasıl gideceğim?
İsterseniz düz gidelim.
Tamam.
Oradan dolanıp böyle geliriz.
Tamam. Bir önceki nesle göre zaten on numara beş yıldız olmuş kullanım anlamında. Bir önce, bir önceki nesli zaten gayet güzeldi. bir altı yüz otuz beygirlik versiyonu yine Xtronic şanzımandı ve sürüş anlamında da gayet başarılıydı o da. Benim de çok beğendiğim bir arabaydı. Bu da gayet güzel olmuş açıkçası sürüş anlamında. Dijital klima, otomatik park sistemi gibi sistemler, modlar. Abi yani araba dolun dolusun deme hakkını kesinlikle vermiş burada.
Öyle söylemiş olayım. Yakıt tüketimlerinde tam hatırlamamakla birlikte alt tarafa geçeceğim ama on litrenin altında, o garanti, <laughs> onu söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan buradan Nissan Kuzey Otomotiv'e de çok teşekkür ederim. Gayet güzel bir şekilde yardımcı oluyorlar her seferinde. Ve altıma koş, koskocaman kaç? sekiz yüz altmış bin lira herhalde şu anda fiyat aşağı yukarı. Şu anda koskocaman sekiz yüz altmış bin liralık aracı test için verdiler. İş böyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoya da like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Buradan.